Herkese merhaba, ben Ateş Aksesuar'dan Eyüp. Bugün sizlere Peugeot 301 aracının tamamen birebir uyumlu paspas üründen bahsedeceğim. Bu ürünler görmüş olduğunuz gibi paketi bu şekilde şeffaf olarak gelmektedir. Tabi biz bu videoyu 2022 yılında çekiyoruz. Gelecek yıllarda ürünü inceleyen müşterimiz de diğer ürünlerimizi de inceleyebilir. Unutmayın, Peugeot 301 için diğer Ateş Aksesuar ürünlerini web sitemizde inceleyebilirsiniz. Bir paspas aldığınızda 4 adet paspas gelecektir. 2 adet önde, 2 adet arkada olmak üzere toplamda 4 adet paspas gelecek. Ürünleri bu şekilde görmüş olduğunuz gibi tamamen esnektir. Kutu açılışı yaptığımızda, paket açılışı yaptığımızda bu şekilde görmektesiniz. Bu iki paspas 2 adet arka bölümün biri sol taraf, biri sağ taraf. Arkasını görüyorsunuz. Tamamen esnek. Katladığımda herhangi bir şekilde ön tarafında iz kalmayacaktır. Yine diğer malzeme de bu şekilde. Gönlünüz rahat olsun diye biz bu videoları çekiyoruz. Müşteri temsilcilerimizden bu ürünleri sipariş oluşturabilirsiniz. Yine ates-aksesuar.com web adresimizden de ürünleri inceleyebilirsiniz. Şu anda da 2 adet ön paspasımızı görmektesiniz. Bu ürünler set halde satılıyor. Ayrı ayrı satılmamaktadır. Yine N11, Trendyol, işte güncel pazar yerlerinden bu ürünlerimizi sipariş verebilirsiniz. Örnek veriyorum, yuvarlak olarak dürdüğümde bakın kendi halinde yine tekrar geri gelecek. Paspas ayağınızın altında hiçbir şekilde katlanıp şekil değiştirmeyecektir. Yana da sağa solda yaptığımızda direkt olacaktır. Herkese hayırlı olsun.